Merhabalar arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Size bugün yine çok güzel, okurken, dinlerken zevk alacağınız bir makale bulduğumu düşünüyorum. These seven good life quotes teach you how to enjoy life. Hayattan zevk alabilmek için yedi tane güzel alıntı. Güzel yedi tane madde buldum. Bakalım bize bunlar için ne diyormuş. Simran e, Kurana, Kurana diye okunuyor sanırım, tarafından yüklenmiş. Ocak on sekiz iki bin on sekizde yüklenmiş bir makale. Dilerseniz hemen çeviriye başlayalım. We like what Albert Einstein had to say about life. There are two ways to live your life. One, as, one is as though nothing is a miracle. The other is as though everything is a miracle. Bu Albert Einstein'ın sözünü ben de yeni öğrendim. Çok da hoşuma gitti. Not aldım kendi defterime. Hem gramer açısından hem de anlamı açısından çok güzel, anlamlı bir cümle. Size de aynı şeyi tavsiye edebilirim. Eğer dilerseniz, not tutuyorsanız, eğer bu videoları izlerken not tutarsanız sizin için faydalı olacaktır. Baştan başlayalım. We like gibiyiz. Nasıl? What Albert Einstein had to say about life. Albert Einstein'ın hayat hakkında söylediği gibiyiz. Peki bu Albert Einstein hayat hakkında söylediği şey neymiş? Buyurun ona bakalım. There are two ways to live your life. Hayatı yaşamak için iki yolunuz vardır. Yani iki seçenek vardır hayatı yaşamak için. One is as though nothing is a miracle. Miracle mucize demek. Birincisi, yani ilk yol, as though, mış gibi. As though ve as if aynı e, türde, aynı anlamda iki kelime, iki farklı kalıp. As though ve as if tamamen aynı anlamda kullanılıyor fakat as if bir tık daha kafa karıştırıcı. E, çünkü if yapısına çoğumuz hakimiz. E, if yapısından sonra biliyorsunuz hani üçüncü will görmeyiz. Onun yerine daha farklı yapılar görürüz. Fakat as if'ten sonra gelen will insanın kafasını karıştırabiliyor. As though ve as if tamamen aynı anlamlara sahipler. E, ikisi de mış gibi anlamına geliyor. One is, birincisi, as though nothing is a miracle. Hiçbir şey mucize değilmiş gibi yaşayın. Diğer tavsiye, yani diğer yol neymiş? The other is as though everything is a miracle. Her şey mucizeymiş gibi yaşamak. Devam edelim. If you think about it, you are blessed to be born on this beautiful blue planet as human being. Human being burada insanoğlu olarak, as a human being, insanoğlu olarak. Baştan başlayalım hatta. If you think about it, eğer bunun hakkında düşünürseniz, you are blessed. E, kutsandınız, yani size bahşedildi. Ne bahşedildi? To be born. Doğum bahşedildi. On this beautiful blue planet. Nereye? Yani nereye bu nereye doğmaya bahşedildi? Bu güzel mavi dünyaya, mavi gezegene.
Doğuma bahşedildi. Nasıl? Hani kim olarak? As a human being. İnsanoğlu olarak. According to the author of Tao Dating Ali Benazir, the probability of existence in e, bu şeyi sayıyı tamamen İngilizce okumayacağım. According to author, yazarın e, söylediklerine göre, hani bu kitabın yazarı Tao of Dating Ali Benazir'in dediklerine göre the probability of ora, olasılığı, oranı, olasılığı the your existence, yani sizin var olma olasılığınız e, on üzeri iki milyon altı yüz seksen beş binde birmiş. İnanılmaz bir rakam. Isn't that incredible miracle? Ha, e, bu inanılmaz bir mucize değil mi? You are in this world for a purpose. Bu dünyada bir amaç için varsınız. You have the ability to make this life good. Sizin e, bu hayatı güzelleştirebilmeniz için yeteneğiniz var. Bu yeteneğe sahipsiniz. Here are seven unbeatable ways to make life good. İşte burada aşağıda e, hayatınızda hayatınızı güzelleştirebilmek için yedi tane değişmez, yenilmez e, madde varmış. Bunlardan birincisi neymiş? Buyurun beraber inceleyelim. Forgive and move on. Bağışla ve devam et. This may not be as hard as it sounds. İlk cümle. This may not. E, olmayabilir. Ne olmayabilir? As hard as it sounds. Kulağa geldiği kadar zor olmayabilir. Olmayacaktır hatta. Böyle daha doğru olur. If you think about it. Yine yukarıda kullandığı kalıbın aynısını kullanıyor. Bunun üzerine düşünürseniz forgiveness is all about finding happiness for yourself. Affetmek, bağışlamak is all about finding happiness. Yani ha, bulabileceğiniz mutluluğun tamamıdır. For yourself. Kendiniz için. Instead of focusing on the whys and how could she's give others benefit of the doubt. Ee, şöyle söyle çevirelim burayı da. Instead of, of instead of, instead of yerine, ne yerine focusing on the whys and the how could she's. E, buraya kadar çevirelim. E, odaklanmak yerine, neye odaklanmak yerine, neden ve niçinlere, hani nedenler, niçinler yerine ve o bana bunu nasıl yapar, hani bunu o kız nasıl yapar, bu oğlan nasıl yapar, ha, o nasıl yaparlar yerine give others the benefit of doubt. Şüphenin yararlarına, yani şüphe duymanın faydalarına e, şans ver diyor. Onlara yer ver diyor hayatında. Onlara odaklan diyor. Burada şüphe duyma en başta hani yapabilir, herkesten bir şey beklemek gibi bir şey. Let go to the, let go of dark thoughts and give yourself a chance to heal.
Let go biliyorsunuz, let izin vermek, bırakmak gibi bir anlamı var. Let go of dark thoughts. Karanlık düşlere yani kötü düşüncelerin gitmesine izin ver. And give yourself a chance to heal. İyileşmek için kendine bir şans ver. Move on to a better life without carrying the baggage of anger, hatred, jealousy. Move on, devam et. To a better life. Daha iyi bir hayata. Without, olmadan, ne yapmadan, carrying the baggage. Hani bir çanta taşımadan, bu çantanın içinde, bir bagajın içinde ne varmış onu söylüyor. Anger, sinir, kızgınlık, öfke, hatred, e, nefret, and or jealousy veya kıskançlık bulunan çantayı taşımak, taşıma yani onu bırak, onları peşinden sürükleme, hayatından çıkart anlamında. Two, learn of unconditionally. Learn to love unconditionally, özür diliyorum. Koş, e, koşulsuz, karşılıksız da diyebiliriz ama burada koşulsuz daha mantıklı. E, koşulsuz sevmeyi öğren. Ne demek istiyor buyurun bakalım. We all give love to receive love. Hepimiz e, sevgimizi karşılık aldığımız sevgiye veriyoruz. <coughs> Özür diliyorum. How about just giving love without expecting, expecting any return? Peki hani bunun yerine diyor, hani şundan ne haber anlamında, sadece e, sevgiyi vermek, herhangi bir karşılık, herhangi bir geri dönüş beklemeden peki ya sevgiyi vermek. Love, when it takes selfish turn, becomes possessive, greedy and obstinate. Love, sevgi, when it takes a selfish turn. Burada şunu söylemek istiyor. Bencilce bir dönüş aldığın zaman, it takes a selfish turn, bencilce bir dönüş aldığında anlamını katıyor. Becomes, dönüşür. Neye dönüşür? Possessive, greedy and obstinate. Burada bahsedeceğimiz possessive kelimesi var burada sanırım. Diğeri açgözlü ve anlamına geliyor. Burada possessive'den bahsedelim. Possessive şu anlama gelmekte. Bu burada kullanıldığı anlamı şudur. Karşısındaki yani sevdiği, sevdiği kişi, sevgi verdiği kişinin başkalarına da sevgisini paylaşmasında, onları da sevmesinde, yani herhangi bir başka bir erkeği, erkek gözüyle bakacaksak eğer olaya, sevmesinden daha daha önce adının bile geçmesini istememe, biraz hani böyle psikopatça <laughs> sevmek gibi çevirebiliriz. Devam edelim. When you love unconditionally, you go with the belief that you didn't expect to be loved in return. When you love unconditionally, sevme, yani karşılık beklemeden koşulsuz sevdiğinizde, You go with, e, gidersiniz. Beraber gidersiniz. Ne ile beraber? The belief, inançla beraber. Bu inanç nedir? That you think you did not expect to be loved in return. Karşılığında sevilme beklemeden, yani karşılığında bir sevgi beklemeden seversiniz. O inançla gidersiniz. For instance, your pet loves you unconditionally. A mother loves her child unconditionally. For instance, örnek vermek gerekirse, örneğin your pet, senin evcil hayvanın, loves you unconditionally. Seni koşulsuz seviyor. A mother loves her child unconditionally. Bir anne çocuğunu koşulsuz, karşılıksız seviyor. If you can master the art of loving unconditionally, you can never get hurt. If you can master, eğer hükmedebilirsen. Master'ın burada usta, usta anlamı vardır zaten bildiğiniz üzere. You can, if you can master dediğinde hükmedebilmek anlamında kullanılmıştır. If you can master the art of loving unconditionally, e, karşılıksız sevme sanatına hükmedebilirsen, yani bunu kullanabilirsen, you can never get hurt. Asla incinmezsin. Asla seni kimse kıramaz. on dakikamız doldu. Dilerseniz burada videomuzu sonlandıralım. E, diğer videomda üçüncü maddeden başlayarak gidebildiğimiz yere kadar e, gitmeye çalışacağız. Güzel bir makalenin şu ana kadar güzel bir kısmını çevirdik. Bahsettiğimiz gibi burada Einstein'ın bir sözü vardı. Bizim için önemliydi. Eğer not almadıysanız tekrar söylüyorum. Not alabilirsiniz. Makalenin devamı için diğer videoda buluşmak üzere.